Herkese selam. Bu dersimizde HTML5'ten bahsedeceğim. HTML5 nedir? Bu 14-15 ders mi oldu? Bu zamana kadar anlattığım bütün derslerde hep HTML, sadece HTML üzerinden anlattım. Peki nedir bu HTML5? HTML5, konuşamadım. HTML5 2014'te resmen yayınlandı. Peki yayınlanmasının bir amacı vardı. Durduk yere HTML'in üzerine neden yeni bir versiyon yayınlandı? Neden buna ihtiyaç duyuldu? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Biraz teorik olarak anlatacağım. Ardından pratiğe geçeceğiz. Şimdi HTML5 çıkmadan önce bizler alanlarımızı hep divlerle oluşturduk. İşte bir web sayfası düşünün, bir sürü alan ve bu alanlar sürekli olarak divlerle ayrılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam hep böyle anlattınız bize, hep divlerle ayırıyoruz biz. Tamam, zaten divlerle ayırıyoruz ama genel alanlar var. Genel alanlar. Mesela kapsayıcıların en dış elementlerinden bahsediyorum. Şimdi bu elementleri bizler hep divlerle ayırıyorduk. Şimdi burada kodun yeniden yazılabilmesi, yürütebilmesi, temiz bir şekilde farklı alanlarda yeniden kullanılabilmesi için bizi çok fazla zorluyordu. HTML5 bunun için her alan için ayrı ayrı taglar oluşturdu. Her alana özgü diyeyim. Farklı taglar oluşturdu. Peki bu taglar bizim ne işimize yarayacak? Neden bunlara ihtiyacımız var? En önemlisi SEO. Arama motoru optimizasyonları. Açılımı yanlış hatırlamıyorsam Search Engine Optimization'dı. Yine siz dersten sonra da bakarsınız SEO'ya. Çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım çünkü inanılmaz bir başlı başına bir konu SEO. Zaten ben SEO uzmanı değilim. Verdiğim bilgilerin doğruluğu tartışılır tabii ki de. SEO'yu anlamak için SEO uzmanlarından biraz bilgi almanız gerekiyor. Ben yazılımcıya düşen SEO'yu anlatayım biraz. Temel mantıkta anlatayım tabii ki de. Bir kere SEO nedir? En basit örnekle mesela gelelim buraya tutalım, halı yıkama yazalım. Tamam mı? Şimdi bakın ben buraya halı yıkama yazdım. Görüldüğü gibi benim karşıma bazı web siteleri geliyor. Birincisi SEO, sizin anlayacağınız dilden söylüyorum. Google'da sıralamaların, web siteler arasındaki sıralamaların en üste çıkması için yapılan çalışmalardır diyebilirim SEO için. Bakın görüldüğü gibi halı yıkama yazdığımda en üstte bazı siteler beni karşıladı. Fakat gördüğünüz gibi burada sponsorlu reklamlar basılmış AdWords tarafından. Bunlar SEO'su kuvvetli web siteler diyemeyiz. Tabii ki de belki de kuvvetlidir fakat AdWords'ten de müşteri yakalamaya çalışıyorlardır. Ama genel olarak baktığımızda görüldüğü gibi ilk karşıma çıkan halı yıkama İstanbul olarak adlandırılan web site bir SEO çalışmasıyla, yani bir Alın teriyle arama motorlarında ön plana çıkmış. Peki bu arama motorlarındaki optimizasyonu nasıl yapıyorlar? İşte burada SEO'cu arkadaşlarımız web sitesiyle alakalı optimizasyonlar yapıyor. Blog yazıları yayınlıyor, web sitenin hızlarını test ediyor. İşte içerikler ne kadar kuvvetli, keywords'ler neler, bunlara bakıyor. Arama motorlarının da botları sürekli olarak web siteler içerisinde geziniyor. Siz fark etmeseniz bile sürekli geziniyor. Ve güncel tutulan web siteleri ya diyor ki bak bu web site çok iyiymiş, ben bunu beğendim. Yazıları da gayet ne derler ona? Kendisine özgü. İşte en önemli alan bu. Arama motorunun dikkatini çekmeniz için kendinize özgü içerikler yayınlamalısınız. Kopya içerikler burada arama motorlarının dikkatini çekmez. Her neyse, bunlar benim basit bir mantıkta SEO'yu anlamanız için söylemek istediğim şeylerdi. Dediğim gibi SEO burada kısacası arama motorunda ön plana çıkmak için web sitelerinde yapılan çalışmalardır diyebilirim. Çok da fazla konuyu uzatmaya gerek yok. İşte HTML5'in çıkış amacı da bu. Tamam, şey dedik, kodlamayı daha düzenli bir hale getirmek için çıktı. Fakat çıkışının tek amacı bu değildi. Arama motorlarının botlarına daha yardımcı olabilmek için bazı elementler çıkardılar. Peki bu elementlere birlikte bakalım. Nedir bu elementler? Birincisi header elementinden, header tagından bahsedeceğim. Aslında 3 ana tagdan bahsedeceğim öncelikle. Body'yi 3 ana şablona bölüyoruz biz. Header, main ve footer. Burada HTML5 bizden istediği, diyor ki body'yi 3 ana parçaya böl diyor. Body'yi 3 ana parçaya böl diyor. Ve neden böyle bir şey istiyor bizden? Çünkü diyor ki benim okuyabilmem ve senin de daha sonrasında kodlarla alakalı problem yaşadığında veya güncelleme yaptığında daha rahat güncelleyebilmen için ana şablonunu, yani body'yi 3 ana parçaya böl diyor. Mesela gelelim burada bir web sitesine girelim. Bakın görüldüğü gibi şurayı bizler header olarak algılayabiliriz. Şunu açayım ben. Şurayı bizler header olarak, bunu siyah çekemiyor muyum? Niye böyle oldu bu? Çok enteresan. Hat.
Bunu kendim böyle yapıyor acaba? Göremiyorum rengini nereden değiştireceğimi. Her neyse, çok önemli değil. Kapatalım gitsin. Daha sonraki derslerde düzenlerim. Şu gördüğünüz giriş alanının en üstünü bizler header olarak düşünebiliriz. Genel olarak içerik alanını main ve son olarak iletişim alanı. Burada gördüğünüz iletişim alanını ise footer olarak, yani aslında header giriş alanı, main içerik alanı, footer ise bizler için web sitenin son alanı, yani bitiş alanını temsil ediyor. Footer'da genellikle zaten telefon, GSM, cep numaraları, adresler, sosyal medya ikonları vesaire gibi şeyler barındırıyor footer. Yani genel olarak biz burada sayfalarımızı 3 ana temel bileşende inceleyeceğiz. Peki header'da ne yapacağız? Header'da ben size bundan önceki derslerde hatırlarsanız menü oluşturmuştum. Sonra sayfalar arasında menülerle gezinmiştim. Mesela ul, li, bunun içerisinde a'lar açmıştım hatırlarsanız. İşte header'ın içerisinde olacak bu menü. Mesela diyelim ki işte ana sayfa. Şimdi burada anlatmam gereken şey HTML5 ile bu üçünü öğrendik. 3 ana tagı öğrendik. Bir tag daha geliyor. Nav tagı arkadaşlar. Nav. Navigation'dan geliyor. Navigation bar olarak geçiyor. Navigation ne? Gezinme anlamına geliyor. Yani zaten gezinmenin temel mantığı menüde elementler arasında, yani pardon sayfalar arasında gezinti yapmaktır ya. Gezinme çubuğunu, yani menü çubuğunu diyor bana HTML5 nav tagları arasında oluştur. Ki ben bunun bir menü elemanı olduğunu anlayabileyim diyor. Sen de anla diyor bunu. Ben artık elementlerimi, yani menümü bir nav tagı içerisinde ul a'larla oluşturacağım. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela diyelim ki burası ana sayfa olsun. Bir li daha açayım. Burası hakkımızda olsun. Bir li daha açayım. Burası da iletişim olsun. Görüldüğü gibi header'ın içerisinde nav, nav'ın içerisinde ise ul'ler ile ben basit bir menü çubuğu, yani aslında sayfamın giriş alanını oluşturmuş oldum. Tabii dediğim gibi burayı arttırabilirsiniz. Header'ın içerisine giriş sloganları, işte başlıklar vesaireler yazılır ya, bunları da dahil edebilirsiniz. Peki header'ı şurada gördüğünüz header satırına geldiğimde, şu kod satırının üzerine geldiğimde bu şekilde kapatabilirim. Peki main alanı benim için ne yapacak? Main alanı benim için sayfadaki bütün içeriği, bakın footer hariç, yani sayfanın bitiş kısmı dediğimiz footer hariç bütün içeriği kaplayacak olan alan.
Bu kadar basit aslında temel mantık. Peki main'in içerisinde ben neler yapacağım? Şimdi main'de kullanacağımız birkaç tane daha HTML5 elementi var. Yani ana içeriği de bölebiliriz. Mesela diyelim ki buradan anlatmaya devam edeyim. Mesela burası adımız neden değişti alanı. Tamam mı? Şurayı bir alan olarak görebilirsiniz. Şurası. Gördünüz mü? Burayı. Ardından şurada kartlar var. Biz bunlara kart diyoruz. Yeni farklı bir alan. Görüldüğü gibi hepsi birbirinden bağımsız farklı alanlarla oluşturulmuş. Mesela aşağı doğru inelim. Mesela burada kontak alanı var. İşte buradan kontak alanını, ha mantığı anladım. Sanırım bu her alana göre farklı renkler veriyor bana. Enteresan, güzel bir eklentiymiş. İlk defa bu derste kullanıyorum. Mesela ondan sonra gördüğünüz gibi burada da işte blog yazıları gibi öne çıkmak için bazı alanlar paylaşılmış. Mesela burası da farklı bir alan. Yani ben web sayfamdaki, kısaca toparlamam gerekirse web sayfamdaki belirli alanları oluşturabilmek için bir tag'a ihtiyacım var. Alan alan bölmek için web sayfalarımı. Her bir web sayfam aslında, pardon, section olarak benim karşıma geliyor. Yani alanların bölünebilir olmasını sağlıyorum. Mesela section'da diyelim ki birinci alan ya da işte direkt şöyle diyelim. Hizmetlerimiz olsun. Tamam mı? Burayı böyle böyle yazayım. Ondan sonra diğer section'da ürünlerimiz olsun. Yani böyle kısa kısa yazıyorum ama şu alanlardan bahsediyorum aslında. Ne demek istediğimi anladınız mı? Mesela hizmetler. Mesela burasının ürünler olduğunu düşünün gibi gibi. Tamam. Yeni bir section açtım. Mesela iletişim formu olmuş olsun burası da. Yani temel mantıkta işler bu şekilde ilerlemiş oluyor. Peki diyelim ki burada bir blog alanı olmuş olsun. Mesela burası gibi düşünün. Şimdi bu section içerisinde blog alanları için bir element, bir tag yaratılmış. Article denilen bir tag. Genel olarak article'lar, yani blog yazıları tarzında yazılarınızı paylaşmak için article adında bir tag kullanmanızı istiyor sizden. Ki ben diyor gezinirken keywords'leri, işte kendinizi tanıtan ya da ürünleriniz hakkında bilgiler veren ya da hiç önemli değil farklı bilgiler vermek istediğiniz yerleri bu alanlarla paylaştığınız için article'ı doğrudan keywords anahtar olarak algılayıp içerisine bakıp blog yazılarını kontrol edebiliyor. Mesela diyelim ki buraya blog Yazımın başlığı diyeyim. Tamam mı? Başlığı. Ardından bir tane de paragraf açayım. Burası da lorem çarpı 1. Bunu diğer derslerde anlattım. Bir paragraf uzunluğunda şöyle bir yazı olmuş olsun. Mesela burası da article ise bizim için blog alanlarını temsil ediyor. Peki bir diğer tagımıza geçelim. Yeni bir section'dan çıkayım. Yeni bir section'dan çıkayım. Mesela buradaki bahsedeceğim şey burada var mı? Bakayım. Yok. Ama söylediğimde algılayacaksınız. Bazı web sitelerine şimdi bulmak için aramak istemiyorum. Zamanımız gitmesin. Bazı web sitelerinde gezerken sol tarafta menüler olur. İşte ürünler ya da işte yukarıdaki en üstteki menüyü sol tarafa da taşırsın. Kullanıcı daha rahat erişebilsin diye. Aslında kısacası yan panel, yan menü olarak geçiyor. Bunlar için ise aside denilen bir HTML5 element var. Bu anlattıklarımın hepsi HTML5 ile gelen yeni elementler. Aside ise arkadaşlar, aside, bilmiyorum doğru okunuyor mu? Aside ise burada dediğim gibi yan menü elementi, yan panel olarak geçiyor. Yani bunun içerisine de girip şu şekilde bir yan menü açmak istiyorsanız kullanıcınıza aside ile bunu oluşturmanız gerekiyor. Mesela li ve a dedim. Yine burada da diyelim ki hiç uzatmayayım. Ana sayfa yazamıyorum. Li, a ve hakkımızda olsun. Bu şekilde diyelim ki. Görüldüğü gibi aside'da tabii ben bunu böyle yazdığımda otomatik olarak sakın yanlış anlaşılma olmasın. İşte ben bunu aside ile oluşturdum. Hemen gidecek otomatik olarak sol tarafa yerleşecek. İşte menü barı oluşturdum hemen gidecek en üste yerleşecek gibi şeyler düşünmeyin. Böyle değil. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın şimdiden. Yani bu elementler arama motoru optimizasyonu tarafından daha iyi algılanabilmesi için kullanılan elementler. Ve senin de ilerleyen zamanlarda HTML'de çok fazla kod yazdığında kodu daha iyi anlayabilmen, hangi elementin nerede kullanıldığını daha iyi anlayabilmen için yeni gelen elementler. Dediğim gibi 2014'tü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. 2014'te yayınlanmış bir yeni yayınlanmış diyebilirim. Peki aside, şurayı section'da şöyle kapatayım. Aside'ı da şöyle kapatayım. Aside'ı da anlattıktan sonra bir de footer alanım var. İşte footer alanında dediğim gibi kendinizi tanıtan son bir içerik yazısı. Mesela burası yapmış mıydı?
Mesela yapmamış. Kendini tanıtan basit bir yazı, işte şu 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 şunu yapar. Çok basit. İşte ne yapıyor? Görüldüğü gibi adresini yazmış, telefon numarasını, fax numarasını, GSM numarasını, ondan sonra sosyal medya ikonlarını, yani artık web sitesinin sonu. Web sitesini okudun, içeriği aldın, aldın, aldın. En sonunda da tamam bu benim işime yaradı dediğin anda en sona geldiğinde otomatik olarak sana bir diyor ki tamam bak geldin artık web sitemin sonuna. Bir şeye ihtiyacın var mı? Bana buradan ulaş gibisinden. Footer web sitesi sonu anlamına geliyor. Yani mesela şurada ul deyip li'lerle işte Instagram deyip Instagram, işte Facebook ya da işte GSM böyle mi yazılıyordu gibi değerlerinizi verebilirsiniz. Ya da işte bir tane paragraf açıp adresinizi verebilirsiniz gibi gibi gibi. Temel mantık bu şekilde. Zaten içeriği doldurdum. Görüldüğü gibi böyle bir şeyler oluştu. HTML5'in temel mantığı budur. Yeni elementleri bize vererek hem SEO açısından hem de yazılımcı açısından kolaylıklar sağlıyor bize. Peki HTML5 derslerinin elementlerinin sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.